Merhaba Özel Güvenlik TV izleyenleri. Ben Sena Karaman. Haber bülteni ile karşınızdayız. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü tüm yurtta coşkuyla kutlandı. İşçi Konfederasyonu Türk İş bu yıl 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü İstanbul Kartal'da kutladı. İsmarina önünde sabah saatlerinde kortejler halinde yürüyüşe geçen binlerce işçi Kartal Meydanı'na yürüdü. 1 Mayıs mitingine Türk İş'e bağlı sendikalar ve çok sayıda işçi katıldı. İşçilerin attığı sloganlarda, taşıdıkları pankartlarda vergide adalet, ücrette adalet, insanca yaşama, güvenli iş ve taşerona hayır, kitlere kadro talepleri öne çıktı.
Kadro hakkımız, söke söke alırız.
Ergün Atalay, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlamaları vesilesiyle Kartal Meydanı'nda yaptığı konuşmasında yaşanan ekonomik sıkıntıları anlattı. Sendikaların taleplerini ve çalışma hayatının gündemdeki konuları dile getirdi. Konuşmasında ülkemizde yaşanan hayat pahalılığının altını çizen Atalay, vergi adaletsizliğinin çözüm bekleyen en önemli problemlerden birisi olduğunu söyledi. Taşeron işçilerin kadroya geçeceği konusunda verilen sözlerinin yerine getirmediğini ifade eden Atalay, taşeron işçilerine kadro istedi ve Türk İş'in bu işin takipçisi olduğunu söyledi. Özge Projesi Eğitim Kitapları ve Dijital Eğitim Platformu Tanıtım Programı gerçekleşti. Emniyet Genel Müdürlüğü, Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nca Özel Güvenlik Eğitimlerini Geliştirme ve Alan Branş Eğitimleri Projesi kapsamında hazırlanan Eğitim Kitapları ve Dijital Eğitim Platformu'nun tanıtımı yapıldı. Sosyal Hizmetler ve Sağlık Daire Başkanlığı Şehit Demet Sezen Konferans Salonu'nda gerçekleştiren tanıtım toplantısında konuşan Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanı Suat Çelik, son 20 yılda hizmet alanında önemli bir ilerleme kaydedildiğini hatırlattı. Proje kapsamında 8 kitap ve 35 içerik hazırlandığını aktaran Çelik, amacımız her zaman olduğu gibi sektörümüzün gelişimi için en doğru uygulamayı hayata geçirmektir. Proje kapsamında hazırlamış olduğumuz kitaplarda başkanlığımızın polis baş müfettişleri ve uzman personellerin yanında sektörümüzün güzide temsilcileri de yazar olarak görev almışlardır dedi.
Polis Baş Müfettişi Uğur Demirci yaptığı açıklamada özel güvenlik eğitimlerini baştan aşağı yapılandırdıklarını, sektörden alacakları geri bildirimin ardından alanın ihtiyaç duyduğu kitaplara son halini vereceklerini kaydetti. Özel güvenlik görevlilerine teşekkür belgesi verildi. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürü Ahmet Birtan Erol, kanun uygulaması kapsamında gösterdikleri özveri ve duyarlı çalışmalarla suçların önlenmesine katkı sağlayan iki özel güvenlik görevlisine teşekkür belgesi verdi. Emniyet Genel Müdürü Erol, özel güvenlik görevlilerinin görevlerini titizlikle yerine getirerek toplumsal güvenliğe katkıda bulunduklarını belirtti. Bu tür uygulamaların suçla mücadelede önemli bir rol oynadığını vurgulayan Erol, başarılı güvenlik görevlilerinin teşvik edilmesinin önemini dile getirdi. Teşekkür belgesi takdim edilen özel güvenlik görevlileri, aldıkları ödülden dolayı memnuniyetlerini dile getirerek daha fazla katkı sağlamaya devam edeceklerini ifade ettiler. Turgay Şahan, yeniden Güvenlik Servisleri Organizasyon Derneği Yönetim Kurulu Başkanı seçildi. Güvenlik Servisleri Organizasyon Derneği Olağan Genel Kurulu 6 Mayıs 2025 tarihinde İstanbul'da yapıldı. GÜSOD Yönetim Kurulu Başkanlığı görevine TAV Özel Güvenlik Hizmetleri Anonim Şirketi Genel Müdürü Turgay Şahan bir kez daha seçildi. Genel Kurulda özel güvenlik sektörünün mevcut durumu, karşılaşılan sorunlar ve çözüm önerileri masaya yatırılırken önümüzdeki döneme ilişkin hedefler de paylaşıldı. Özel güvenlik görevlisi ile tilkinin sıcak dostluğu. Adana Tufanbeyli'de özel güvenlik görevlisi olarak çalışan Ali Karan'ın tilkiyle kurduğu dostluk yüz güldürüyor. Tilkiyi elleriyle beslediğini belirten Karan, "Bir soğuk kış gecesi tilkiyle karşılaştım. Soğuktu, üşümüştü, bir noktaya yemek bıraktım, yedi. Sonra ikinci gün geri geldi. Yine yemek verdim. Daha sonra aynı yere ben sürekli yemek koymaya başladım. O da gelmeye başladı. Aramızda güzel bir bağ oluştu. Ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Hiç görmesem de seslendiğimde yanıma geliyor. Elimle karnını doyuruyorum, geri gidiyor" diye konuştu. Bu haftaki haber bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.